Fulya da dalga geçiyor. Anne diyor, babam diyor bak zaman gezme diyor, zaman çapkını diyor. <laughs> Ya,
Hazır cevap.
nefret ediyorum senden hanım diyor benim hanım. Toplanıyor, hadi çocuklar gidiyoruz. Dur lan ne oluyor ya, hala anlamadım. Tamam, o karıştıracak çünkü ortalığı. Bir baktım, Pınar, ben, tabii Brezilya, ortam da Brezilya, ağaçlar başlar Brezilya ağaçları. Allah belanı versin, bir telefona baktı, bastım 00. Mesut dedim bak dedim, böyle bir telefon yok dedim diyor. İstersen et dedim. İstersen et dedim, böyle bir telefon yok dünyada dedim, tamam mı? Kim göndermiş bunu dedim. Et dedim, telefon et hadi. Öyle bir mesaj geliyor sana gönderen bilmem ki.
Evet, bilgilenmesi.
Tabii çeviriyorsun falan, darlanıp böyle bir ses geliyor oradan, yani şeyden bir ses. Ya yapmayın etmeyin olduk biz şimdi. 10 gün, 15 gün karıma şey demedim, anlatamadım bunu.
Geliştirdi sizi.
Yavrum bu senin bildiğin bir taraf değil, öbürü bir taraf. O tarafta sen bile evlisin başkası. Ben gelip sana hesap soruyor muyum? Sen ben boşanmışım, bununla evliyim.
Cennette.
Bununla evli, nasıl evlenirsin diyor.
Kadın kıskançlığı.
Yani bu nasıl evlenirsin diyor. Ya sana ne yani, Yuşa 3 yaşında oldu, 17 yaşında şöyle oldu, sana ne kardeşim, bunlar aynı Yuşa değil yani. Yuşa da Yuşa değil yani.
Hocam peki o durumda yani oradaki Mesude Hanım mesela ayrı biri olarak mı hesap bu taraftaki Mesude ayrı hesap mı yani?
Ayrı ya Mesude'nin bir de ya Mesude bir tane piyanist de evli, bir de oğlu var ondan, adamdan.
Anladım da hocam yani ahiretteki pozisyon nasıl olacak yani?
Yani
4 tane Mesude var ya da 4 tane İsmail var.
biri geliyor, biri hani.
Şey biri ötekinin yaşamı var.
Yani dört tane kuş koyun biri geliyor, hepsi gelmiyor.
Şeyin kitabı var. O kitabı okursan daha net.
Ama ayrıntısı seçilecek.
Ama ölüleri diriltiyor Allah ya. Ölü, hangi ölüleri diriltiyor? Dört tane ölü var orada. Ölülerden biri dirilip geliyor. O işte doğru. Diğerleri
Yani Allah o zaman yani en doğrusu hangisi ise en az.
ama yollar çatallanan bahçe. Bu olmak zorunda. Yani bu olmazsa Yuşa'yı öldüremezsin, Hızır'ı, yani bunlar yani öldüremezsin çatal olmazsa. Duvara varamazsın, gemiyi delemezsin. Yani bu olmaz yoksa. Birinde gemi delik, birinde değil. Birinde duvar yıkılmış, birinde yıkılmamış. Birinde işte ölü, birinde diri çocuk.
Ha bu artık sormayacağım bunu. Niye böyle işte inanmasa Kur'an'a bak diyeceğim sana. Ne yapayım?
İnanmamak değil.
Hayır, senin için demedim.
Seni çözmeye çalışıyorum mantığı.
Şeyin kitabı var abi.
Yani ben burada iyiyim, orada kötüyüm. Ötekine biraz daha orta iyiyim.
Ben ne diyorum sana? Ben ne diyorum sana? Pırıltı başkan. Öbür tarafta çok iyi ya. Bunları bana yaptın diyorum. Kurban olurum diyor ya, sen parmaklarını öperim diyor, ayaklarına kadar öperim diyor. Ben yapabilir miyim diyor. Ya yapıyorsun diyorum falan. Ben de inat ediyorum.
Yapma ya.
Bak tabii.
Biz var mıyız orada? <laughs>
Mutlaka orada varsınız.
Biz hangi kanaldayız kaptanım orada?
Mutlaka varsınız. Şimdi ben hangi kanaldaysam orada doğrusunuz. Şu anda benim bulunduğum yer burası.
Evet.
Burada doğrusunuz. Eğer kanal değişecekse, yani A, B, B sıfırdan biri değişecekse, dönecekse zaten hatırlamayacaksınız bu konuşmaları. Tek bile hatırlamayacak. Çünkü o tek gelmemiş olacak buraya. Böyle bir şey olmayacak. Bu teybi cebe koyup götüremeyeceğim yani. Ama ben size söylerim yani böyle bir şey varsa. Şöyle oldu, böyle oldu falan filan. İstanbul içerisinde.
O vurulmanız falan o evrende oldu.
Evet, o zaman da o zaman da.
Ama o zaman da oldu.
Evet.
Oldu ama yani.
Oldu.
Ama biz görmediğimiz için biz
Oldu. Ama 51 ay yattım. Sen ister gör ister görme yani.
işte yani onu demek istiyorum.
Tamam buldum ben yani.
Hissetmişsindir yani.
Ha?
Orada mesela o çeşmeyi gördüğün zaman Balıkesir'deki çeşme değil mi kaptanım?
Hı?
Orayı geçtiğin zaman onun şeyleri kalıyor yani insanda.
O tabii ki ben tabii.
Onu hissediyorsun sen.
Ben hiç dikkat etmedik ki.
Ama nasıl hissettin?
Neredeki adamlar merkezde bir yer miydi?
Orada ben şey,
Bilmiyorum dedim.
bizim o evin biraz ilerisi, az ilerisi.
Evin yanında ilerisi. O pazarın olduğu yerde işte.
Evet.
Biz ona hiç aklımıza gelip bir şey yapmadık.
Olmuş belki.
Onun hisleri değişir zaten.
Hı?
Yani insanın hisleri değişiyor orada.
Yok, o bilinçli olmadan hiç gidip bakmadık ki. Aklımıza gelmedi ki. Bir şey bulamadınız Kadir.
Efendim?
Bir şey bulamadınız.
Yok, her taraf kapalı.
Ama burada vardır yemek bunlar.
Burada resepsiyonda yok mudur bir şey?
Resepsiyon falan. Ha?
Allah Allah.
Ha tamam işte. Bilsem alırdım ya. Şimdi böyle bir şey aklıma etseydi. Ben biliyorum şeyin sevdiğiniz böyle tatlı kurabiye falan.
Yok, açık. Açık restoran olarak var da yani tatlı olarak da menüleri de bitmiş hepsi.
Hı hı. Ha.
Lokanta vardı, kapalı mıydı o aşağıda?
Yok, açık tatlı olarak bir olayı yok yani.
Çorba bir şey içirsin.
İşte kapat.
Yaz olsa sabah kadar kapatmazlar.
Çorba değil yani, tatlı yani.
Biliyorum.
Tatlı.
Sezonluk ya.
Şey diyecektim kaptanım. Şimdi Mars'ta şey buldular ya, buz kütlesi.
Evet ama şey metan buzu da var orada yani. Metan da donuyor. Amonyak da donuyor orada.
Orada su olma imkanı var mı?
Su olma imkanı acaba Yecüc Mecüc'ün arada bir buraya kaçması gibi. Hani arada bir gözükmesi gibi.
Şey, ilerideki sulandırmadan kaçmış bir şey görüntü de olabilir bu. Yani onu tam gidip incelemek lazım. Ne olduğunu tam bilimsel bir gözlemle anlamak lazım.
Sonuçta isim olarak var. O şey yok.
Mars'ta bir şey akıyor doğru.
Çekmiş işte. Yaklaşmış oraya.
Nurlanlar yok yani.
Yani inceleyecekler.
Mars'ta kanyon var. Yani kurumuş nehir yatağı gibi çatlaklar var. Kanallar var. Bunlar nasıl oldu? Nasıl oldu bunlar?
Düşmandan bahsediyoruz.
Yani demek ki bir şeyler attı. Sonra bir şey oldu, buharlaştı. Yeri kurudu. Öyle bir şey olabilir. Şey o
Alay mı işte?
şu dağlardan daha yüksek şunlardan o kanallar var. İçine girdiğin zaman cennet cehennem mağarası var şeyde Mersin'de. Duydunuz mu?
Duydum ismi.
Cennette.
İşte o kadar derinlikte şeyler.
Mağara.
O yatak diyorum, nehir yatağı diyoruz öyle. Ama çok güzel bir şey onlar. Tutup şey yapacak, kubbe yapacağına üzeri kapatıyorsun. Yani köprü gibi üzeri kapatıyorsun, daha az şey kar eder duruma geçiyorsun. Dışarıdan daha az etki alıyor, meteor falan etkisi alıyor. Artı yani çok iyi bu kanalların böyle olması. Bir tamamını harcamak var kubbe olarak bir şeyi yapıp.
Bir doğal olarak.
Bir de şöyle üzeri kapatıp içinde yaşamak var. Bas havayı, içinde yaşa, gir yaşa içinde.
Bizim orada Gökgöl mağarası var. Bir gezdiğiniz iyi olur aslında, değil mi?
Evet, yarın geçerken gezebilirsiniz.
Yarın geçerken bir uğrayın. Bayağı yani
Hı.
Gökgöl Mağarası. Veya
turistik bir yer olarak şeye dizayn de edildi. Ben ilk defa geçen gezdim. Geçen bayramda gezdim. Müthiş yer.
ben bir kere girdim.
Ben de bir kere gezdim. Bayağı da uzun ya. Bir 10 dakika yürüyorsun ya.
Hı.
Bir kilometre kaç?
Yine gidiyor.
Bir kilometreden fazla. Varmış ilerisi de daha bir şeyden çıkıyor. Daha Sapçanın yukarısında.
İçinde su da var kaptanım, böyle kanalları var.
Evet.
Ve su da akıyor içinden mağaranın.
Evet.
Acayip bir şey ya.
Evet. Yeraltı nehridir. Cengiz, bizim yatak dün kaçta yattık biz? Sen ararken başka bir kadın evine girdi, bir şey söylemesin.
308.
Dün kaçta? 308. Bugün kaçta yattık?
Ben kaç yattım?
Bugün oda numaramız kaç?
308.
Dün?
308.
Yok.
Allah Allah. 308'e kadın yatıyor ya.
Var abi.
Yatmaz. 308. Allah Allah. Orada bir kadın yatıyor.
İsim olarak da teyit ettirdik burada.
Kaptan siz
Kadın yapıyordu.
Seto'nun odasına gittiniz herhalde.
O ayrı set. Zaten size beraberdi şeyde. Ben öyle
Ama bu sezon
Onun odası Dedik.
zaten He? Setu dışarıda.
Sonra başka yere mi?
Ben girdiğimde Setu dışarıdaydı değil mi? Burada mıydı?
Cengiz'i rahatsız etmeyelim diye
O ayrı, ben bir de ondan sonra Setu baktım şey, kıvamı yatacak, ben kalktım.
Ondan sonra bir daha girsin.
Gelin dedim, Cengiz'in yanında yatın dedim.
Tamam.
Cengiz'i ararken başka yerlere girdim ben. <laughs> Ondan anlıyorum. <laughs>
Seslenmiş de siz yok musunuz lan?
Bizim hep 308 miydi?
308.
Ama burada savaşta gitti dedi, geldi, dün 208'de kaldı.
Evet, 208'de kaldık dün.
Bugün 308.
Yok, biz 308'deydik.
Ya bak bana göre de siz 308'de kaldınız da.
Dur, 208. Bana göre 208.
Ben 200 abone
Sabah resepsiyon öyle dedi, 208'de kalmıştınız dedi.
308'di.
300.
Ama ben sabah değiştirmiş olabilirim.
Bana göre 308'de kaldınız. Dün siz üst kattaydınız.
Sabah tekrar şey yaptık ya abi. Bir gün şey yapılmış.
Ama eşyalar çıkmamış odadan.
Erken Allah Allah.
Eşya odada değil mi?
303'e gitti.
Çıralı da
Ha?
Evet.
303'e gittik. Değil mi?
Ya ne oluyor hayırdır inşallah ya. İyi saatte olsun ben.
Bu otelden bir şey var.
Abi sen ararken
Yani resepsiyon bile onu dedi yani. Dün 208'de kaldınız, bugün 308'de yani ya da tersini yani. Öyle söyleyeyim.
Ya da eşyaları o tarafa mı koymuşlar? Öyle bir şey var mı?
benim koyu bir şekilde duruyordu ya.
kafayı yedirecek bana ya.
Resepsiyon da kafayı.
Ya ben seni ararken bir kadın odasına girdim diyorum. Hala diyorsun.
Arkadaşlar da girmişler.
Değil mi?
Adam diyorsun he. Evet.
Ya ben bir yere gitmedim, ben buradaydım.
Sen anlatma.
Ama ilginç ya, resepsiyon da öyle dedi. Dün dedi aynı odada yani. Birini 308, bugün 208 gibi yani. Değişti gibi.
Olabilir abi.
İlginç oldu ya. <laughs>
Üşüdünüz mü kadın?
Yok değil.
Üşümedim.
Sordun mu?
Kaloriferleri herhalde azalttılar şimdi.
Kalorifer hiç yanmıyor.
Kalorifer yanmasın daha iyi.
Dün patladık sıcaktan ya. Dün sıcak.
Bugün de sıcak vardı ya. 3 lira sıcak bilmem.
Dün zaten ne fırtına, hey.
Zonguldak'ta da rüzgar varmış.
Hı?
Çok rüzgar varmış.
Çok kötü rüzgar vardı burada.
Biz Çaycuma'da kaymakamlıktaki tam karşıda pazar yerleri gözüküyor, tamam mı? Bir baktık ki pazar yerleri ne dümdüz olmuş. Çadır madır yok, bir şey yok.
Kaptanın beynin Hızır Aleyhisselam olsun, Üçem olsun veyahut da Kur'an kabri olsun görmesi için bızdıran açılması mı lazım?
Yok orada kanallar tıkalı kanallar açılması bir şey olarak söylüyorum. Örnek olarak söylüyorum.
Örnek olarak yani.
Yani beynin böyle bir kanalı yok aslında. Ama biz ona o adı veriyoruz. Kanalların tıkalı veya kanalların açık hani. İdrak kanalları, algı kanalları.
Temsilen yani.
Temsil o. Böyle bir kanal yok beyinde. Çünkü beyin diye bir şey yok. Subtilde bende her şey.
Beyin var da yani böyle beyin salatası yap.
Hard disk gibi bir şey var.
Beyin salatası yapmak üzere burada yani yenir bir şey. Beyin içeriği supli dublende.
Yani beyni olmadan insan gene düşünebiliyor mu? Yani bir insan kafatasından beynini alsanız.
Tabii yok onu değil, idrakı söylüyorum.
Gerçi ama o da sinirler
Beynin işlevi öbür tarafta. Dublendesin.
Bence işliyor. Nasıl işliyor? Hani var ya tarihte efsane mi diyeyim hikayeler var ya, savaşırken adamın kellesi uçmuş.
Hı?
Kelle elinde tekrar savaşmış mesela.
Hı. Şey var öyle, şehitler.
Böyle şehitler var.
Şehit hikayeler doğrudur.
Var ya.
Şehitler hep savaşır. İsterse kellesi olsun olmasın. Şimdi bak <clears throat> düşündüğün beyin burada ya, sen sağlıklıysan. Beynin burada. Geçen sene bu zaman neredeydin? Orada yazılı. Sen hatırlamıyorsun. Anlatabildim mi? İçeriği hatırlamıyorsun. Beyin yazıyor o tarafa atıyor. Beyin yazıyor öbür tarafa atıyor. Beyin yazıyor öbür tarafa atıyor. Sonra diyorsun ki ha?
Çekiyor mu kaptanım bunu? O bilgileri bir şey emiyor mu? Çekiyor mu?
Şu şey var, buradan çıkan bir kordon var. Bu kordon L harfi gibi. Bir yukarıda Allah'ın, yani bizim ruhlar alemi dediğimiz hani
Hepimiz orada.
sur borusunun içine, buna dik uzay diyoruz. 50 bin yıllık yol diyoruz. Bir de enli uzay, enli miraç dediğimiz burada mesela Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram böyle enine bir olay var. İşte böyle bir geliyor, o şey böyle bir geliyor. Ondan sonra bu benim buradan öbür buraya bağlanıyor. Bir L harfi gibi. Ama aynı zamanda bunun boyu sıfır. Bu anlattığım şeyin. Supli dubleri sıfır. Yani mesafe sıfır. Göbek göbeğe düşün veya tersi açtığın zaman buradan şey gibi işte ya, Mescid-i Aksa ile şey arası gibi. Kudüs arası, şey arası. Yani Kabe ile Kudüs arası yani. Kadar mesafede sana Supli dublen. Supli dublenin yerini gösteremiyorsun. İnsanı gösteriyorsun çünkü petek gibi beden örüyor. Onda yok. Bedene bir şey gönderirse oraya. Taşır onu. Zaten görevi o. Senin dublen o.
Bir de şey yapmışlar mesela, inceleme yapmışlar. Aynı hele bu şeyin yapım uzayda da mevcut.
Yani evet.
Gidip geliyorsun yani oraya devamlı.
Evet.
Aynı hani beyaz perdede arkadan ışık duruyor da çatır çatır yani şey
İşte. Evet.
O dediğin o zaman kaptanın su
yapıyor ya.
Uçuyorum dediğin senin dublen de işte.
borusu.
Uçan senin dublen. Orada yakaladın sen. Senin kendin burada yatarken dublen havalanmış manyetik alanda geziyor. Dedin ya destek içine geri döndüm. İşte bu zaten dubleni görüyorsun sen. Uçan dublen zaten uçuyor.
Zaten uçuyor. Uçmak zorunda.
Eksi.
Yani yok eksi değil. Peygamberimiz gitmedi buradan buraya.
Orası oraya geliyor.
Geldi, uzay yürüdü. Seninki de öyle. Nereye giderse gitsin uzay yürüyor orada.
Yoksa vücut yorgunluğunu atamaz ki kaptan.
Tabii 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 tabii.
Atamaz. Öyle omuzunda dünya kadar ağırlık olur.
İşte bundan Hazreti İsa nasıl gidip geldiğini de anlayabiliyorsun. Bu küçük örnek, o büyük örnek.
Evet.